Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz cümleten selamun aleyküm. Yeni dop dolu bir videomuzla Seferli Güvercin ailemizin karşısındayız arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce klasik, umarım sizleri de sıkmıyorumdur. Beğeni atıp videoya, yorum yapıp aklınızdaki soruları da yoruma yazabilirsiniz. Ve abone oluyoruz arkadaşlar. Her şey ücretsizdir. Kesinlikle herhangi bir ücret talebi yoktur. Her şey kendi tecrübelerimi size ücretsiz olarak aktarıyorum. Sizler de herhangi bir şey olmadan beğenip, paylaşıp, yorum yapıp Seferli Güvercin ailemizin daha da büyümesi için, güvercin seven dostlarımıza ulaşmak için bu videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünkü konumuz çok önemli. Yani <clears throat> karar veremediğiniz bir konunun açılımını anlatacağım size. Bugünkü konumuzun başlığı arkadaşlar, oyun kuşunda fazla kilolar nedir? Fazla kiloların oyun kuşuna zararı nedir? Ve oyun kuşunda fazla kiloları nasıl verdirebiliriz? Yani nasıl zayıflatabiliriz? <clears throat> Şimdi öncelikle şunu anlatayım size arkadaşlar. Oyun kuşunuzu <clears throat> eğer siz e, yemleme yaparken eşe attınız veya eşten çıkarttınız ya da yavruya kusturdunuz, e, bu kuşa sürekli karışık veriyorsanız doğal olarak kuşunuz e, yağlanmaya başlayacak. Yani butlanmaya başlayacak, etleri şişmeye başlayacak ve o, o, onunla orantılı olarak kilo almaya başlayacak. Şimdi kilo almış bir kuşu e, uçurmaya başladığınız zaman, yani antrenman vermeye başladığınız zaman taklacı güvercin, seferli güvercin ve oyun kuşlarında e, bu performansın yüzde doksanını oyun kuşundan e, o performansı görme şansınız yok arkadaşlar. Göremezsiniz yani. Onun için ne yapmanız lazım? Bu kuşu kilosunu verdirmeniz lazım. <clears throat> Eğer oyun kuşunuza kilosunu verdirirseniz kuş zayıflamaya başlarsa böylelikle kuşun hem nefesi hem uçumu hem daha iyi seferlere gelmesi onun için çok önemli e, faktörlerdir. Bunları da sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Öncelikle birinci olarak oyun kuşunuzu dediğim gibi erkek ya da dişi ayırdıktan sonra mutlak suretle arkadaşlar, burası çok önemli, altını çiziyorum. Mutlak suretle sadece buğday veriyorsunuz arkadaşlar. Yani karışık, işte pelet yem, ne bileyim mısır vesaire falan oyun kuşunda, yani uçuracağınız, oyun yapmasını istediğiniz kuşlarda E, bu tarz yemleri kullanmıyoruz arkadaşlar. Ne kullanıyoruz? Sadece buğday. Sadece buğday veriyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Şimdi siz eğer karışık yemleri tekrar verirseniz kuşunuza, uçuracağınız kuşa, sizin verdiğiniz antrenmandan sonra tekrar karbonhidrat çok yüklü şekilde e, aldığı için doğal olarak kuş tekrar yağlanmaya başlayacak. Böylelikle sizin verdiğiniz antrenman da boşa gitmiş olacak. Yani boşuna uğraşmış olacaksınız. O yüzden öncelikle birinci olarak kuşa sadece buğday veriyoruz. Buğdayı veriyoruz. Uçurmaya başladığımız zaman kuşun e, yemini şöyle ayarlayacaksınız arkadaşlar. Yani atıyorum ki siz günde e, yirmi kuşunuza atıyorum ki üç bardak yem veriyorsanız, bunu buğday olarak düşündüğünüz zaman bu aslında buğday bazında bir buçuk bardaktır. Şimdi siz bu oyun kuşuna bir buçuk bardak total olarak uçururken diğer kuşlarınızla birlikte yemlemeyi yaptığınızda bir buçuk bardak verdiğiniz zaman kuşunuzu ilk kaldırdığınız antrenmanına bakın. Uçarken kesinlikle altına kuş sermiyorsunuz arkadaşlar. Sizin öncelikle tamamen kanalize olacağınız, yani fokuslanacağınız konu oyun kuşunun e, vücudundaki kiloları verdirmek. Bunun için nasıl yapıyoruz? İnsan ne yapıyor? Koşuyor arkadaşlar. Spor yapıyor vesaire. Siz de bunu oyun kuşunuza uçarak yaptıracaksınız. Yani kuşu kuşsuz olarak her gün aynı saatte, durumunuza göre, yani belirli saatlerde mutlaka kuşunuzu uçuracaksınız. <clears throat> E, kuş tabi antrenmanını almaya başlayacak. Bu arada kuşunuz uçmaya başladıktan sonra kasları vesaire de olacak. Bunu işte ilk hafta yaptınız. Baktınız ki kuş atıyorum ki otuz dakika uçmaya başladı. Ee, yem ayarını yapabilirsiniz burada. Kendinize göre yem, yem ayarı yapabilirsiniz. Arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. otuz dakika uçtu. Baktınız biraz daha yem arttırdınız. Ertesi gün baktınız otuz beş dakika uçtu. Demek ki kuşun tam ayarına gelmeye çalışıyorsunuz. Artık tam ayarında değil. Yavaş yavaş bunları deneyerek arkadaşlar siz de kuşunuzun kilosunu verdirebilirsiniz. Kuş öncelikle dediğim gibi uçması gerekiyor. Mümkün mertebe uçuşlarını bulutta yaparsa daha iyi olur. Çok iyi olur hatta. Ama tabii bulutta uçarken de daha önceki videolarda anlattığım gibi birkaç tane dezavantaj var. Hani atmaca vesaire, e, atmacanın göç mevsimine denk gelebilirsiniz vesaire. Ama genelde hani orada uçsa daha iyi olur. Fark etmez. Kuşunuz önemli olması, önemli olan burada kuşun uçması ve sürekli aynı şekilde uçması. Siz bu kilo verdirme olayında Altına kuş kesinlikle sermiyorsunuz arkadaşlar. Ne zamana kadar sermiyorsunuz? Kuş en az bir ay net ya da isterseniz daha hızlı olsun, daha böyle ağır antrenman olsun diye bence bir buçuk ay altına kuş sermeden kuşunuzu uçurursanız hem fazla kilolarından artık hem de zaten kendisi kuş görmese de hedefinizi uçarken hedefi gördüğü için mutlaka arada birkaç kere hamle yapacak. Bu hamleyi yalnız kendi vücuduna göre yaptığı için kendini çok kasmadan bir takla iki takla vurup gidebilecek. Ama siz eğer altına kuş sererseniz kuş yem yiyeceğini anladığı için kendini daha fazla yoracak. Böylelikle hem kanatlarına zarar verebilirsiniz. Omuz başlıkları ve kanat altları çok ağırabilir. Çünkü kilosu var. Ee, kilolu bir kuş uçuruyorsunuz. Kuş kendini çok zorlayacak, kanat açabilir, kanadını kırabilir, ters takla atabilir inmek için. Kendini bir yere vurabilir ve kötü sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Bu da sizin için çok e, kötü sonuçlar olur yani, öyle söyleyeyim. Çok üzülürsünüz. O yüzden belli bir rayında yavaş yavaş bu işleri yaparsanız daha oturaklı, daha düzgün ve e, daha stabil kuş uçuracağınızı ve kilo verdireceğinizi e, size temenni ediyorum. Bu videoları eksiksiz sonuna kadar da izlerseniz zaten hata yapmazsınız. Bir ikinci haftaya baktınız, üçüncü haftaya baktınız. Sizin aslında totalde bir ayı işaretleyin. Bir aylık durumuna bakın. Baktınız ki kuş mesela içinde çok büyük cevher var. Kuşunuz on beş günde işte aşağıya geldi, üç metreye geldi, iki metreye kafa kaldırmaya başladı. Bir saat uçtu, iki saat uçtu. O zaman o benim anlattıklarımı aşağıya düşürebilirsiniz. Yani otuz gün değil de on beş gün sonra kuş serebilirsiniz altına. Burada dediğim gibi önemli olan kuşun bir on gün, on beş gün, yirmi gün uçup fazla kilolarından kurtulmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken de ne yapıyoruz? Buğday veriyoruz. Karışık yem vermiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kuşun kilosunu kontrol altında tutmuş oluyoruz. Böylelikle kuşunuz yavaş yavaş kilo vermeye başlayacak. Bunu zaten siz kuşunuzu her gün alıp koyduğunda, ilk koyduğunuzda böyle posmuş bir şekilde, kanatları böyle basık şekilde durduğunu göreceksiniz. Mesela ikinci, üçüncü, dördüncü günden sonra kuşun böyle vücut yapısında biraz sıkılaştığını, böyle dik durduğunu göreceksiniz. Bu sizin güzel yolda olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Kuş yavaş yavaş kiloları yakmaya başlamış ve kas kısmı yavaş yavaş hareketlenmeye başlamış oluyor. Burada doğru yolda ilerlediğinizi anlayabilirsiniz. İşte bir hafta ve yedinci, altıncı günde zaten göreceksiniz kuşunuzu hedefe koyduğunuz zaman duruşu şekli değişecek. Artık hani ben size şunu demeye söylüyor. Artık ben hani kilolarımdan kurtuluyorum ve rayına geldim. Tam oyun zamanına geliyorum. Peki bunu nasıl ayarlayacağız? Yani biz bu kuşun tam rayına geldiğini nasıl ayarlayacağız? Herkesin kuşu içindeki cevheri farklıdır arkadaşlar. Bunu siz gözlemleyerek E, konsantrasyonunuzu kuşa vererek her gün değişimini gözlemlemeniz lazım. Doğal olarak dediğim gibi bu hedefte baktığınızda kuşun dikilmesi, gezmeye başlaması, atıyorum kuşun içinde mesela atma vardır, atmaya başlaması falan. Bunları o antrenmanlarda yavaş yavaş gözlemleyerek görebilirsiniz. Tabii burada önemli olan bu kuşa kilo verdirirken e, mesela hızlı kilo verdirmek için de şöyle bir şey olabilir. O bir tabii şansınız. Bir martı takılırsa peşine daha hızlı kilo <laughs> verir arkadaşlar. Çünkü martı kuşu sürekli kovaladığı için daha hızlı efor sarf edecek. Ama burada tabii bu antrenmanların vesaire hepsini yaparken e, kuşunuzu, altını çiziyorum buranın da çok önemli. Aç uçuruyorsunuz arkadaşlar. Yani kuşa kesinlikle buğday da olsa yem verip uçurmayın. Öncelikle siz kuşunuzun yani bir gün sonra yem verdikten sonra e, ertesi gün aç uçurduğundaki performansını göreceksiniz arkadaşlar. Daha sonraki evrelerde bakabilirsiniz ona. Atıyorum ki yirmi dakika sonra iniyor. O zaman şöyle uçum saatiniz atıyorum ki saat birde. Siz e, atıyorum ki birde uçuracaksınız. Sabah kalktınız saat sekizde dokuzda işte beş tane on tane buğday verebilirsiniz. Baktınız ki birde uçurduğunuzda yarım saat uçuyordu, kırk beş dakikaya çıktı. Demek ki sizin kuşunuz hafif toklukta, yani çok hafif bir toklukta daha fazla efor sarf edebiliyor. Bu insanlarda da öyledir. Bazı insanlar mesela midem bayıldı der. Açlığa hiç dayanamaz. Bazısı bir tane bisküvit yer, karnım doydu der. O yüzden kuşlarda da bu şekilde metabolizma olduğu için e, bunu da bu şekilde deneyebilirsiniz. Dediğim gibi hani şansınız martı yemesin ama martı kuşun e, ilk sök şey yapacağın zaman antrenmanda kuşun arkasına martı takıldığı zaman bir de inatçı bir martıysa gerçekten ona çok ciddi bir antrenman yaptırabilir. Tabii burada dezavantajı var. Kuş kalp krizi de geçirebilir. Korkudan başka bir yere de atabilir. Ama genelde akıllı kuşlar bir şekilden sonra martı zaten yorulduğu için bir şekilde gelip e, kendi yerine iniyorlar arkadaşlar. Burada tabii bu eğitimleri ve antrenmanları yaparken dediğim gibi sizin en önemli şeyiniz kuşunuzun günlük olarak kuşun kontrollerini sağlayın. Bakın mesela bir gün, iki gün, üçüncü gün her koyduğunuzda kuşunuz mutlaka dışkısını kontrol edin arkadaşlar. Sulu mu, top gibi mi, yoksa yeşilimtırak mı, sarımtırak mı bakarsanız böylelikle kuşun da hastalığına bakmış olursunuz. Çünkü antrenman vereceğiniz kuşu öncelikle bir önceki videoda anlattığım gibi mutlaka e, hastalığını tedavi ettikten sonra bir videomuz var, oyun kuşu neden oyunu bırakır diye ya da neden oyunu bozar. O videoyu da izlerseniz orada da detaylı anlattım orayı.
Ee, dediğim gibi bu şekilde kontroller yaparak kuşun öncelikle üzerindeki kalın yağ tabakasını eritip daha sonra yağ tabakasının altından da kaslarının çıkmasını sağlayacaksınız arkadaşlar. Böylelikle kuş yavaş yavaş üç gün sonra, dört gün sonra, beş gün sonra, altı gün, on gün, on beş gün sonra baktığınız zaman kuş daha böyle ritmik uçmaya başlayacak. Etrafını tam ezberlemiş olacak. Hedefinize daha sert gelmiş olacak ve daha güzel fişekler görmüş olacaksınız arkadaşlar. Çünkü eğer siz bu kas sistemini kuşa yaptırmazsanız emin olun kuş on dakika uçtuktan sonra altına kuş serdiğiniz zaman kuş mutlaka gelecektir, vuracaktır, inecektir. Mesela burada yapışma ile ilgili de çok önemli bir konu var. Bununla ilgili bir sonraki videoda bu yapışma, taklasız inme ile ilgili bir video yapacağım size. Orada da karar verirseniz gerçekten elinizdeki kuşları da tam karar veremeden çıkartmayın. Elinizden nasıl bir cevher çıkacağını bilemezsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi siz buradaki antrenmanları yaptırdıktan sonra kuş uçumunu arttırıp yağlarını erittikten sonra kasları da olduktan sonra daha rahat bir şekilde hedefe yukarıdan aşağıya, fizik kurallarına aykırı geliyor çünkü. Yukarıdan aşağıya hedefe hamle yapıp taklayla yukarıya çıkması daha e, hızlı olacaktır, daha güzel olacaktır ve daha güçlü olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden e, dediğim gibi kesinlikle altına kuş sermiyorsunuz ve dediğim, anlattığım şeyleri sırayla yaparsanız günlük takip ettiğinizde ben sizin başarıya ulaşacağınıza eminim arkadaşlar. Allah da nasip ederse kuşunuzun içinde ne varsa onu dışarıya çıkarabileceksiniz arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videoların daha bilgilendirici ve eğitici olması için ve Seferli Güvercin ailemize benim tecrübelerimi aktarmam için ve benim de motivasyonum için videoyu beğenip, like atıp, yorum atıp, abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.